Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Sayı problemleri dinle izle yap serimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Dört tane sorumuz var bugün inşallah. Dört tane dinle, dört tane izle, dört tane yap sorumuz. Bismillah diyorum, birincisiyle başlıyorum. Bir sayının iki katının on iki fazlası aynı sayının üç katının dört eksiğine eşit ise bu sayıların yarısının bir fazlası nedir diye bir soru sormuş. Konu özeti yaparken şöyle demiştik. Bir bilinmeyenli bir denklem olabilir. Yine bir bilinmeyenli ama eşitliğin her iki tarafında da x'in bilinmeyenin olduğu denklem olabilir. O türden bir denklemimiz. İkinci soru tipi diyebiliriz buna. Bir sayı dediğinde ben bu sayının ne olduğunu bilmediğim için x diyorum. Sayının iki katı artı on iki fazlası. Bu bir sayının aynısı diyor. Biz bu bir sayıya x dediğimiz için aynı sayı yine x olur. Bu kez üç katı dedi. dört eksiği dedi ve bunlar birbirine eşit dedi. Yani bana ne söylediyse onu yaptım. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Denklem çözümünde her iki tarafta bilinmeyen varsa küçük olanı büyüğün yanına yollamamız bizim işimizi kolaylaştırır. on iki eşittir üç x eksi iki x olarak gelir. Burada x kalır, x eksi dört olur. Eksi dördü de bu tarafa yolladığımda x'in on altı olduğunu bulmuş olurum. Yani benim başta seçtiğim sayı on altıymış. Soruya devam edelim. Bu sayının diyor yarısını alalım diyor. on altının yarısı sekiz olur. Bir fazlasını alalım diyor. sekizin bir fazlası dokuz olur. Sorumuzu çözmüş olduk. İkinci sorumuzu izleyelim.
Evet, oran orantıyı da içine alan bir soru oldu. Bilinmeyeni teke düşürmüş olduk. Eski konuları, eski videoları takip edebilirsiniz bu konu için. Sıra sizde. İkinci sorumuzda devam edelim. Bir evde mutfaktaki kişi sayısı balkondakilerin üç katı. Konu özeti yaparken hatırlarsanız kimin katı diye bir soru sormuştuk. O tip bir soru bu da. Hocam yani hangisine neyi yapacağız? Bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bu soru çözmeyle alakalı bir durum. Kendiliğinden oluşacak. Lütfen ezber yapmaya gayret etmeyin. Bol bol soru çözdüğünüzde bunlar kendiliğinden oluşacak meseleler. Bir de yani problemlerin sınırı yok. Şimdi biz burada üç dört tane soru tipi anlattık. Oran orantıda da böyle. İlk kademe için bunları anlattık. Sorular üzerinde bunları derinleştirmeye gayret edeceğiz. Bunu bilerek bu soruları dinleyelim. Burada iki grup insan var. Birisi mutfakta, diğeri balkonda. Kimin katı diye soracaktık hatırlarsanız. Soruyu okuduğumda bir evde mutfaktaki kişi sayısı balkondakilerin üç katı. O zaman balkondakilere x diyeceğiz. Mutfaktakiler de onun üç katı olacak, üç x olacak. Sorunun başlangıcı kimin katı diye sorulan soru idi. Buna göre ikinci adımda diyor ki mutfaktan dört kişi balkona gittiğinde mutfaktan dört kişi eksilmiş olur. üç x eksi dört olur. Balkonda da dört kişi artmış olur. X artı dört olur. Mutfak ve balkondaki kişiler eşit oluyor diyor. Bunlar birbirine eşit oldu. Mutfaktan dört kişi gitti. Nereye gitti? Balkona gitti. Burada bir artış oldu. Burada bir azalış oldu ve bunlar birbirine eşit oldu. Gördüğünüz gibi her iki tarafta da bilinmeyenimiz var.
Buradaki bilinmeyenimiz küçük olduğu için bu tarafa gidecek. iki x kalacak. Eksi dört karşıya gidecek. Artı dört olacak ve sekiz olacak. Böldüğümüz zaman ikiye x'in dört olduğunu bulacağız. Evde kaç kişi vardır diyor. Bizim mutfağımızda dört kere üçten on iki kişi var. Balkonumuzda da x olduğu için dört kişimiz var. Bunları topladığımızda toplam evimizde on altı kişinin olduğunu görüyoruz. Sorumuzu bitirdik. Şimdi izleyelim. İzlediniz. Sıra sizde. Sorularımıza devam edelim. İki sayının toplamı kırk sekiz olsun. Bu sayılardan birinin yedi katı, diğerinin beş katına eşit. Bu aslında biraz önce çözdüğümüz bir soruya da benziyor. Dediğim gibi burada illaki bu grup soru, şu grup soru diye değil. Bütün halinde düşünelim. Birbirine yine benzetmeye gayret ediyoruz tabii ki. Benim kendi hazırladığım sorular bunlar. İki sayının toplamı kırk sekiz. Bu sayılardan birinin yedi katı, diğerinin beş katı. Şimdi iki tane sayının ne olduğunu ben bilmiyorum. Birine x diyorum, diğerine y diyorum. Bir sayıya x dediysem aynı soruda diğer bilinmeyene de x diyemem. Diğerine de x dediğim zaman bu sayıların eşit olduğunu anlarım. E eşit olduğunda yirmi dörde yirmi dört diye bölünür. Ama bunların eşitliği ile ilgili bana bir şey söylenmemiş. Bundan dolayı birine x dediysem diğerine y diyorum.
Birinin yedi katı. Diyelim ki x'in yedi katı. Diğerinin beş katı, y'nin beş katına eşitmiş. E biz bunu oran orantıda öğrendik. Bilinmeyeni teke düşürebilirim. Karşıya bakıyordum. İkili bilinmeyen olduğu zaman karşıya bakıyordum. X eşittir beş K, Y eşittir yedi K. Hocam hızlı anlatıyorsunuz. E bunları eskiden anlattık ya. O videoları tekrar izlemelisin. Eksiğin varsa onu tamamlamadan ilerlememelisin. Bunların toplamı yani beş K artı yedi K yerine yazdım. kırk sekizmiş. Topladığımda on iki K eşittir kırk sekiz. K buradan dört olarak çıktı. K dört ise hem X'i hem Y'yi ben bulabilirim. Neye göre bulabilirim? Şuradan yerine yazarım. beş kere dörtten X'in yirmi, yedi kere dörtten yirmi sekiz olduğunu buldum. Küçük sayının ne olduğunu bulun diyor. Küçük sayımız X'tir ve yirmi olarak bulundu. Evet. İzleyelim. İzlediniz. Sıra sizde. Bu videomuzdaki son sorumuza geldik. Son sorumuz bize diyor ki, hani ya şöyle demiştik. Bir bilinmeyenli bir denklem olabilir. Yine bir bilinmeyen ama her iki tarafta x'ler olabilir. Onunla ilgili de sorular çözmeye gayret ettik. Bir de iki bilinmeyenin olduğu denklemler olabilir. Bakalım. Ayşe ve Fatma'nın toplam sekiz kardeşi var. Ayşe'nin kaç kardeşi var bunu bilmiyorum. Aynı şekilde Fatma'nın kaç kardeşi var bunu da bilmiyorum.
O zaman diyorum ki Ayşe'nin kardeşlerine X diyelim, Fatma'nın kardeşlerine Y diyelim. Bunların toplamı sekiz. Bunu buldum. Şimdi Ayşe'nin kardeş sayısının iki fazlası. Yani X'in iki fazlası, Fatma'nın kardeş sayısının dört eksiği. Yani Y'nin dört eksiğine eşit ise bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi diğer sorudan farkı nedir hocam diye soracak olabilirsin. Diğer sorudan farkı şu. Diğerinde bunun iki katı, bunun dört katı gibiydi. Oradan bilinmeyeni teke düşürürken K'ları kullandık. Ama burada K'yı kullanmadan bilinmeyeni teke düşürebilirim. Nasıl yaparım? Yukarıda kim var? X ve Y var. Alt tarafta X veya Y'den hangisi daha uygunsa onu yalnız bırakırım. Yalnız bıraktığımda Y'yi yanında eksi dört olduğu için bu eksi dördü karşıya yolladığımda eksili ifadelerle uğraşmamış olurum. Ve Y'yi yalnız bırakmış olurum. Y buradan yalnız kaldı. Karşısı ne oldu? X artı altı oldu. Bu şu demek. Y'nin yerine X artı altı yazabilirsin demek. Bunun anlamı bu. O zaman ben yukarıdaki denklemde X zaten var. Bu X. Y gördüğüm yere X artı altı yazarsam X artı altı. Sonuç ne oldu? sekiz. Ha, bilinmeyen teke düştü, gördünüz mü yine? Artı altı eşittir sekiz. Benim bildiğim denkleme dönüştü. Bunu karşıya eksi altı olarak atarım. iki x eşittir iki olur. X'in ben buradan bir olduğunu bulurum. X'i bir buldum. Bu Ayşe'nin kardeş sayısıydı. Bu Fatma'nın kardeş sayısıydı. X'i bir bulduğuma göre Ayşe'nin kardeş sayısı bir oldu. Ayşe'nin bir kardeşi var. Toplamda kaç kardeşleri vardı? sekiz kardeşleri. O zaman buradan Fatma'ya yedi kardeş düşüyor diyebilirim. Veya x'i getirir burada yerine yazarım. bir artı altıdan yine yedi olarak bulmuş olurum Fatma'nın kardeş sayısını. Burada şunu göstermeye gayret ettim. K'lı ifadeler kullanarak bilinmeyeni teke düşürüyorduk. Bu var. Ama bana toplamalı çıkarmalı, genelde K'lı ifadeleri çarpmalı bölmeli ifadelerde kullanıyoruz. Toplamalı çıkarmalı ifadeler verirse bilinmeyenin birini yalnız bırakıp diğerini getirip yerine yazarak y'yi yalnız bıraktım. Karşısında olan ifadeyi eşit demek yerine yazabilirsin demek. Şurası y oldu yani. X artı altı şu y'nin yerine yazılan ifade. Yazdım, yine bilinmeyen teke düştü. Oradan götürdüm, soruyu çözdüm. K'lı da çözebilirdim ama. Farklı çözümleri de görmüş olalım. Niyetimiz bu. Evet. İzleyelim.
İzlediniz. Sıra sizde. Bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Seviyeyi bir tık daha üzerine çıkarmış olduk. Dinle, izle, yap serimiz devam edecek. Lütfen anlamadığımız videoları tekrar tekrar izleyelim. En sonunda da çıkmış sorularla sayı problemlerini bitireceğiz ve elinizdeki kaynakları çözmenizi isteyeceğiz. Bu arada niyetim her gün bir video atma şeklinde. Buna gayret ediyorum. Videolarımızı da takip edelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.